Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yani Derinle Oyun Zamanı kanalına. Bu arada bu videoyu beğenirseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Size bir şey sö- daha söylemek istiyorum. Arkadaşlar aşağıdan ses geliyor. Çok pardon, bir de çok kamera yakın. Azıcık uzaklaşalım. Her neyse arkadaşlar, videomuza geçelim. Ve bu arada ilk defa şişman bir minişle videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Benim tam on dört tane minişim var. Ay pardon, on altı tane minişim var. Hatta on yedi tane minişim var. Her neyse arkadaşlar, videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen e, bir tane oyuncağımızı alalım. E, ben hangi oyuncağı alsam? Şu LOL'den başlayalım. Çünkü kıyafetlerini saymak benim için azıcık zor oluyor. Hemen başlayalım. Her neyse arkadaşlar, kıyafetlerini saymaktan vazgeçtim. Şöyle bir oynatalım. Polly Pocket'ımızın altlarını gösterelim. Üstünü, başını, saçını falan. Ay. He. Oh, her neyse arkadaşlar, başka bir oyuncak göstereyim hemen. Şuradan şöyle bir oyuncak göstereceğim. Böyle. Gördüyseniz videoyu çok uzatmak istemem. Hemen şunu şey yapıyorum. Ve yeni bir oyuncağımıza geçiyoruz. Böyle. Ta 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 ta. Şöyle azıcık uzaklaştıralım. Şöyle arkadaşlar oyuncağımız. Hemen şunu da koyalım. Diğer oyuncağımız bir peluş arkadaşlar. Peluş oyuncak. Şöyle havaya kaldırsam daha iyi görürsünüz peluşumuzu. Çok tatlı. Beresi var. Çok tatlı. Ah! Beni ezmese iyi edersiniz yalnız. Neyse ben kameradan çekeyim. Her neyse arkadaşlar, son iki oyuncağımız. İlk önce bir şuradaki baleciyi göstermek istiyorum son olarak. Şöyle güzel bir balecimiz var arkadaşlar. Nanik. Her neyse. Şunu da yerine koyalım. <laughs> Sonuncu oyuncağımız. O da bir Polly Pocket. Arkadaşlar gördüyseniz video bitirmek istiyorum. Ee, kanalıma abone olmayı ve lafı gevelemeyeceğim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı... Polly Pocket çekilir misin? Polly Pocket! Her neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı... Ya Polly Pocket çıkar mısın? Lafı gevelemek istemiyorum. Her neyse. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, güzel yorumlar atmayı unutmayın arkadaşlar. Çık be! Senle de mi uğraşacağım? Nani? Aa! Yapma.